Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, online sezonlar yapacağız. Ben Muratcan. Evet, başlayalım. Değil mi? Sezonlar e, girelim bir. on bir bin oyuncu. İyi buluruz bence. Almanya her zamanki gibi. Hepsi sınırlı. Sınırlı diyek. Kulüp türü hepsi. Sadece kulüp ve milli takım seçimine uygun olarak yapılacak. Hmm, herhangi bir tercihin yok, evet. Kapat. Ara. Bakalım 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 kimi bulacak bize. Arıyoruz. Arıyoruz hala. Ee, yeni programlarda e, facecam videoları yapacağız. Dün hatta yaptık. E, sadece oyuncudan Ahmet'le yaptık. E, her şeyi falan yaptık da facecam'de bir hata verdi. Onu düzelteceğim. En kısa zamanda facecam'li videolara başlıyoruz. Lakin adım senin nasıl şu an normal durumda. Niye lan kabul etmedin? Ne oldu? Bir daha arayalım. Bakalım ne olacak. Rakibimizi bulabileceğiz mi? Öyle ne zamandır sezon oynamıyordum. Gireyim oynayayım dedim. Baktım keyifli video çekeyim dedim ben de. Aa, hadi bul bakayım. Bul bul. Haydi. Ay arıyor. Arıyor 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 arıyor. Oy. Al Ultimate Team'de çeksem mi hiç karar, yani kararsızım Ultimate Team'de. E, çekmek istiyorum ben. Aha bulduk rakibimizi. Bakalım rakibimiz kim? Beller abi gerçekten çok hızlı ve yetenekli bir oyuncu. Ve rakibimiz Barcelona. Az önce de kulüp takımı aradım. Barcelona çıktı yine. Allah. Ya Messi. Sik kadar boyunla geliyorsun. Al- Alman panzerlerinin arasına giriyorsun. Sonra faul oluyor. Ha, az önce yendim ya. Hemen böyle dana gibi rakip çıkar. Haydi. Vur onu. Abi. Abi ne faul alan bir adamsın sen ya.
Cross'u görüyorsunuz. Royce. Beller abi. Beller abi Özil'e. Özil lan geri zekalının torunu, ara pas attım, pas atmadım ki ya. Ya abi ne geri zekalı Özil'sin sen ya. Üf. Geri zekalının çocuğu. Özil. Royce. Royce gitti. Allah. Vurmam çok çok saçma oldu ama. Canım dedim bir deneyeyim. Ee, bu bu videoda iki maç yapacağım. Beller abi, Ivan Rakitic. Bak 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 bak, at kafası. Şerefsiz ya. Bir de hareketler yapıyor böyle karı gibi. Şerefsiz. Hani göstereceğim o hareketleri. Özil. Cross. Allah'ım ya Rabbim, buna da verir faulü. Abi şerefsiz ya bu. Hummels. Cross oynadı. Beller abi. Benim niye yukarıda ismim çıkıyor ya? Abi çıkmasın, ben istemiyorum. Beller abi. Hector. Boateng. Emrecan. Beller abi. Royce'a. Royce. Royce. Penaltı. Penaltı. Penaltıyı da aldık. Royce geldi topun başına. Royce. Abi. Ya. Ah. Ne kadar ballı bir adamsın sen ya. Ya abi bu kadar ballı olamaz bir insan. Şuna bak ya, şerefsizin torunu. Yap baskıyı, yap baskıyı. Al onu, al, al onu. Allah seni top etsin Busquets. Bir, bir Busquets ne ya? Abi girmesin o, girmesin o top, girmesin o top. Allah seni top etsin Royce. Özil. Kroos. Özil. Özil. Haydi Özil ya. Bir bok yap artık ya. Özil. Müller.
Aa! <laughs> Attık golümüzü. Müller. Benim amacım orada şey oynamaktı. Soldan koşan oyuncuya Dani Alves. Bana çok yardımcı oldu sağ olsun. Royce. Hareket yapmadık diye kendini bir şey mi sandın lan at kafası. Özil. Müller şimdi. Müller. Lan Allah'ım. Aynı zamanda kronometreyi tutuyorum. Videolarda şey çünkü arada hata veriyor çok uzun oldu mu. Ya benim elimden gelse iki saatlik video çekeceğim. De acayip bir şekilde kötü olur. Deli gibi kötü olur hatta. Abi gir ona gir. Bir boka yarayın artık ya. Cross. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Gir. Al onu. Helal. Abi. Ne boka yarıyorsunuz anlamıyorum ki ben. Ya adamın klasik yaptığı şey Rakitic'le alıp Neymar'la Messi'yi oynayıp orta açmak. Bak yine yapacak aynısını bak şimdi. Salan çocuğu. Emrecan. Emre. Beller abiye. Lan Allah'ım <laughs> niye öyle çektim ben ya. Gel. Beller abi. Hadi be. Üf, ne kadar ağır. Ağır değil de yani bilek hareketleri kötü. Yoksa deli gibi hızlı bir oyuncu. Hadi. He tamam. Tamam sen babana kafa attın sen. Schweinsteiger. Hector. Rakitic. Ha. Hector. Royce oynadı. Abi ya Pique var orada ya, insafsız. Abi var ya bu. Haydi. Abi ya ya. Ya Allah'ım ya. Bir bok yaptığı yok adamın, golü atıyor ya. Baksana şu defansın boşluğuna bak. Geç lan. Ya bir de göt göt izletiyor videoyu ya. At kafası.
Hadi al. Süpersin Müller. Bak işte. A Allah senin top etsin ya. Abi ceza sahasına gelince zaten konuşmayı unutuyorum. Bir de kaçırdığı topa bak ya. Schweinsteiger, Özil. Abi şu bileğin yavaşlığına bakar mısınız ya? Gel. Hadi Özil. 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 Geç. Geç onu da. Evet arkadaşlar, bu videoda bir maç yapabilirim. Çünkü bundan sonra hemen kariyer modu çekeceğim. Hadi geç. Ee, dur değişiklik yapmayı düşünüyorum. Özil çık, Götze gir. Özil'den nefret ediyorum artık. At kafası bir bok yapamadı zaten. Hadi geç geç geç. Ee, bir saniye. Evet hadi bakalım başlayalım. Hadi yap baskıyı, yap baskıyı, al ondan, al ondan. Helal. Hadi. Ne? Vur vur, kır kır kafasını, utanma. Kroos, Emrecan. Toni Kroos, Allah'ım, Allah seni top etsin Iniesta. Messi. Messi aldı. O Götze. Abi ya. Ya ne güzel geçtim, sıyrıldım orada. Vursam gol. Ya ben var ya Allah'ım. Beller abi. Beller abi. Al. Ya sen sen Thomas Müller'sin ya. Vuracaksın o topa. Hector. Götze. Schweinsteiger. Bravo. Gel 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 gel. iki kilo bir lira. Götze. Allah'ım. Suarez. Hayır. Bırakmam ki. Allah seni top etmeye. Messi gidiyor.
Oh, of süper süper. Royce. Hadi be. Ya abi sen Mascherano musun, Neymar mısın? Ne yapıyorsun öyle? Adam bak ya. Neymar dedik ya. Buna koyacak ortalığını. Bak ya. Küçük piç. Götze. Royce. Allah. Ya abi zaten galibiyet önemli değil ya burada. Önemli olan takımı iyi yönetmek, iyi oynamak. Da tabii galibiyet her zaman önemlidir de. Dur şimdi. Ya zaten izleyenler görecek yani. Maç yüzde yüz benim hakkım hep. Aa, ne yapsam bilemiyorum. Abi. Ya Boateng sen ne kadar ağırsın ya. Allah bir de penaltı. Royce. Hakkımız olan maç aldık. Yani alacağız inşallah. Süperiz hadi. Haydi Royce. Ya arkadaşlar bilerek onuncu lige atladım. Çünkü yani onuncu ligde göreceksiniz hep beş altı fark atacağız yani. Çok kötü bir lig zaten. Ya bilen bilmeyen herkes giriyor, takım seçiyor, online oynuyor. Ne keyfi kaldı ki? dokuzuncu lig zaten resmen bütün dünyanın olduğu lig anasını. Al. Abi ya. Ya bu kadar ballı olamaz bir insan ya. Ya ya saçmalık. Yemin ederim saçmalık. Yemin ederim saçmalık. Daha gol attım. Ya saçmalık ya. Ya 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 sikeceğim FIFA'sını şeyini. Çok büyük bir saçmalık ya. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Çıkar onu. Lan abi top bizim miymiş? Bak şimdi ya. Üf. Emrecan. Kroos. Kroos. Iniesta çıkardı topu.
Ve penaltı. Penaltı. Reus. Marco Reus. Marco Reus. Ya cidden hakkımız olan bir maç. Gerçekten büyük, yani bütün hak bizim yani. Mario Götze. Götze. Rakitic, Busquets, Emrecan, Dani Alves, Müller alır onu. Götze, Rakitic, Iniesta oynadı. Emrecan, Götze, Bellarabi'ye. Aa, ya yamuk ya, yamuk oğlu yamuk. Yamuk oğlu yamuk ya. Ya geri zekalının torunu ya, salan kızı. Ya ne kadar çirkefsiniz siz ya. Bak. Biri salak da burada. Böyle bastırsam mı şuta. Emrecan alır onu. Haydi son dakikalar. Bu maç da bizim bizim olacak. Hadi. Ay, helal Neuer. Helal Neuer. Her yerinden öpüyorum. Allah. Oh, süper. Açıkçası bence penaltıydı. Müller. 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 Penaltı. Ya arkadan itiyor. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Özellikle kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.